Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Ekim ayı Akrep Burcu kahve falı videosu çekiyorum şu anda. Bakalım Ekim ayında akrepleri neler bekliyor, ne gibi yorumlarda bulunacağız. Ee, evet, bayağı bir şey çıkmış. Buradan bakıyorum şöyle, bakın bayağı bir şeyler var tabakta da fincanda da. Ona göre yorum yapacağız. Bakalım neler söyleyeceğiz. Aynı zamanda e, melek kartlarından mesajlara bakacağız. Ekim ayı Akrep Burcu için. E, kısa bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. E, Fincanın Sesi on bir Instagram hesabımdan bana ulaşmak isteyen arkadaşlar ulaşabilirler. Açıklamalar kısmına Fincanın Sesi on bir Instagram hesabının linkini bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Ekim ayı Akrep Burcu için kartlarımı kestim. Ve üç tane kart şöyle bakayım seçiyorum ve seçtim. Evet, hemen yorumlara başlayalım. Bayağı bir yorum var gibi gözüküyor. Ee, yolda bekleyen bir insan var arkadaşlar. Sizi bekleyen biri var. Akrep burçları. Sizi bekliyor biri. Duygusal anlamda bekleniliyor olabilirsiniz. Ee, birinin yolu, biri sizin yolunuzu gözlüyor olabilir. Bu hem duygusal olabilir hem aileden bir insan ya da çok seven bir arkadaşınız da olabilir. Yolda gidip görüşebilirsiniz ama yolda bekleyen bir insan çıkmış. Ve burada e, dikiliyorsunuz. Bu ayrı tabii. Böyle e, düşündüğünüz, plan yapıp, hayal kurup plan yaptığınız bir mevzu var. Ama şu anda bekleme konusunda daha çok e, meyillisiniz. Bekleme, beklemem daha doğru diyorsunuz. Beklemem gerekiyor gibilerinden bir düşünce içinde olabilirsiniz ki bekliyorsunuz zaten. Ve bir haber var arkadaşlar. Size gelen bir haber var. Bu beklediğiniz konuyla alakalı olabilir. Hemen dibinizde. Ee, şimdi burada durmuşsunuz. Ee, karışık bir mevzu. Bayağı karışık çıkmış. Ee, daha doğrusu işin içinden, işin içinden çıkamadığınız bir mevzu var. Hani sıkıntılı desem tam sıkıntılı değil, çok sorunlu desem çok sorunlu değil ama karışık. Kafanız da karışık olabilir. Kafanızın karışıklığı konusunda netleştiremediğiniz için düşüncelerinizi e, yolu temizleyemiyor olabilirsiniz ve net bir e, karar verip adım atamıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Çok karışık bir yapı var. Yani düşünceleriniz çok karışık olabilir. Bundan dolayı da e, bazı şeyleri kararsız kalıyor olabilirsiniz. Şimdi tabağa geçiyorum. Ee, Bir niyet görüyorum. Bir küçük isteğiniz var arkadaşlar. Bu küçük isteğiniz oluyor. Ee, böyle dilek ağacı gibi çıkmış. Küçük ama. Çok küçük böyle hani küçük Noel ağaçları olur ya, yılbaşı ağaçları süslerler. Onun gibi bir şey. Çok küçük, yanında böyle elinizde tutuyorsunuz. Bunu gerçekleştiriyorsunuz. Oluyor. Çok temiz çıkmış. Hemen akabinde kocaman bir meşe ağacı çıkmış arkadaşlar. Bu hayatınızı değiştirecek. E, gönülden istediğiniz bir değişim yaşayacaksınız demek. Sizi e, çok istediğiniz bir şey gerçekleşecek. Bunu gerçekleştirme aşamasına gireceksiniz demek arkadaşlar meşe ağacı. Bir isteğiniz var, niyetiniz var. Yani bu her şey olabilir. İş, evlilik, okul, her konuda ne istiyorsanız bu isteğinizi gerçekleştireceksiniz demek. Çok büyük ve çok güzel çıkmış meşe ağacı. Resmen bir ağaç çıkmış ya. Çok güzel. Kuşlar var. Bazı haberler alıyorsunuz. Ve dua eden biri çıkmış. Bunu böyle yorduğumda şimdi fincanı döktüğümüzde de çıkacak bunlar aslında. Böyle yorarsak sizin için dua eden bir insan ve o dua edenin önünde hilal çıkmış. Ay, yaşadığınız sorunu gidereceksiniz demek. Yaşadığınız sorunu aşacaksınız, üstesinden geleceksiniz demek. Ayın çıkması. Parlak bir ayın. Bakın muradınız oluyor arkadaşlar. Fincan gezdiriyorum, düşmüyor bile. İstediğiniz bir şey oluyor. Burada da çıkmış ağaç zaten. Çok istediğiniz bir şey oluyor. Ekim ayında bu olacak diyebilirim. İnşallah olur. Evet, şimdi. Bir kuş kanatlanmış tam tepenize geliyor arkadaşlar. Haber geliyor hemen. Ekim başında bir haber alıyorsunuz ama temiz. Ee, hareketli bir Ekim ayı geçireceksiniz ama temiz çıkmış. Yani sorunsuz bir Ekim ayı geçirebilirsiniz. Yoğun ama sorunsuz. Ay sorunsuz diyebilirim. Ee, bir hasta var. Hastadan olumlu haber geliyor. Ee, iyileşme aşamasına girmiş olabilir. Güneş doğmuş yalnız. Burada bir güneşi görüyorum. E, maddi anlamda bir rahatlama, bir e, böyle maddiyattan ötürü e, olumlu bir gelişme yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Çok temiz çıkmış. Ve bir insan var. Size haber yollamak isteyen bir insan. E, size birileriyle alakalı bir haber yollayabilir. Kocaman bir kuş elinde şu anda e, düşünüyor. Ben bunu söyleyeceğim diyor. Yani bir şey size söyleyecek. Çam ağacı gibi çıkmış.
Ağaç değil gerçi de. Bir mevzu var. Ee, uğraşıyorsunuz. Siz bir şeyler inşa ediyorsunuz arkadaşlar. Uğraştığınız bir şey var. Böyle yavaş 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 kademe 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 yükseltmişsiniz. Artık en üste çıkmış. Son şeyi koymak üzeresiniz. Sonuçlandırmak üzeresiniz. O inşa ettiğiniz şeyi. Kendi hayatınızla alakalı olabilir. Bir şeyi inşa ediyorsunuz. Çok güzel çıkmış ama. Sonuçlandıracaksınız yani. Olumlu bir şekilde sonuçlandıracaksınız arkadaşlar. Ee, Ekim'in ortalarında bir rahatlama söz konusu. Bir boşluk, bir tatil gibi, böyle dinlenme gibi birkaç gün böyle bir e, boş bir vakit geçirebilirsiniz. Yalnız bu vakitler içerisinde bir yere giderseniz, hani ben şu gün boşum gezmeye gideyim diye bir düşünceniz varsa e, nazara dikkat, nazar çıkmış çünkü burada. Daha yola gitmeden nazar çıkıyor arkadaşlar. Aynı zamanda yine bir haber, e, tavus kuşu ve üstünde haber. Kısmetle alakalı bir haber geliyor. Size bir haber gelecek kısmetle alakalı olumlu bir şey ve koşa koşa birine bunu haber vereceksiniz. Şimdi bir masa başında bir mevzu mu diyeyim, bir yemek mi diyeyim, masa başında bir şey var, bir kutlama mı yapacaksınız? Masanın üstü dolu çünkü. Bir kutlama yapabilirsiniz, bir sevinç yaşayabilirsiniz. Bu haber doğrultusunda bir kutlama da yapabilirsiniz. İşle alakalı çok güzel bir haber geliyor. Yanında bir masa var, üstü muazzam donatılmış, çok güzel. <laughs> Herkese böyle bir masaya oturmak nasip olsun diyerek devam edeyim. <coughs> Yani e, böyle bir haber gelip haberin kutlamasını da yapabilirsiniz. Böyle bir haber gelip işle alakalı bu işten muazzam bir kazanç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel çıkmış. Çok güzel, çok güzel. Maşallah diyelim. Ee, şimdi yine bir haber. Bolca haber geliyor size Ekim ayında. Bol bol haberler geliyor ama güzel, temiz haberler. Bunu beklediğiniz bir haber bu. Uzun zamandır beklediğiniz bir şeyle alakalı haber geliyor ama olumlu haber. Hani e, bir problem vardır, bir yere başvurmuşsunuzdur ya da bir sonuç elde etmek için, bir şeyin e, tamamlayabilmek için birinden bir haber gelmesi gerekir, onay gelmesi gerekir diyelim. Böyle bir onayın gelmesi söz konusu arkadaşlar. Geliyor yani, haberiniz geliyor. E, bir yük var. Ekim ayı sonunda bir eşya gibi bir şey alabilirsiniz. Ya elinize para geçecek ya eşya gelebilir. Ee, bir de kocaman C harfi çıkmış. İsmin içinde C harfi olan birinden haber gelebilir arkadaşlar. Şimdi tabağa dökelim. Hane dışında hakkınızda epeyce bir konuşuluyor. Çok konuşulan birisiniz. Ee, epeyce bir konuşuluyorsunuz diyebilirim. Dedikodu çok yapılıyor. Dedikodu kazanları kaynamış.
Oo, kalp var. Ee, şu anda hane dışında ama çok yakın zamanda bir e, karşılaşma yaşayabilirsiniz ve kuğu var yanında. Bekarlar için söylüyorum. Yeni bir karşılaşma, yeni bir aşk sizi bekliyor arkadaşlar. Ee, evliler için yoramayacağım. Evliler kendi evlerine, eşlerine sahip çıksınlar, mutlu olsunlar diyelim. Ama e, bekarlar için güzel bir aşk geliyor, kısmetli ve mutlu olabilecekleri, e, şimşeklerin çattıracağı, şimşeklerin çakacağı, trafoların çalışacağı bir aşk hikayesi başlıyor olabilir Ekim ayında akrepler için. Ee, şimdi burada duruyorsunuz hane içinde. Ee, bir problem var. Ama bu problemi aşmanız için önünüzde bir engel var. Ama bu engel tül perde gibi diyeyim. Araladığınız an aşıyorsunuz. Çok yani e, bir mevzuyla alakalı çok az bir engeliniz kalmış. O engeli de aşıyorsunuz diyebilirim arkadaşlar. Net bir şekilde <laughs> diyorum, net bir şekilde. E, hane dışından eve gelmek isteyen birileri var. Bayağı kalabalık çıkmış. Ama önlerinde engel var. E, gelemiyorlar. E, ya da bir problem yaşanacak. O problemden ötürü gelmeleri ertelenecek gibi gözüküyor. Engel çıkmış çünkü önlerinde. Sanki hepsi arka arkaya arabaya binmiş geliyor gibi ama gelemiyor yani. Ee, evet, bakıyorum başka. Bir de aslan gibi, kaplan gibi bir hayvan var burada. Üstünde biri biniyor. Bu sizsiniz tabii ki. Aslan, kaplan bunlar güçtür, kuvvettir. Size bir kuvvet, bir yardım, destek geliyor demek. Güçleneceksiniz demek. Sorununuzu güçlenerek aşacaksınız demek arkadaşlar. Halledeceksiniz yani problemlerinizi aşacağınız bir dönem olacak Ekim ayı. Şimdi kartlarımıza bakalım. Ben aile meleğiyim. Ailene mutlu bir değişiklik veya ilave biri geliyor. Eğer evliyseniz çocuğunuz olabilir, çocuğunuz yoksa ya da ikinci, üçüncü çocuk gelebilir. Ama evli değilseniz bir aile kurma imkanı yine falla fincanda çıkanla biraz doğru orantılı çıkmış. Yeni bir karşılaşma ve bu karşılaşma doğrultusunda bir evlilik kararı alıp evlilik yolunda ilerleme söz konusu olabilir. Bir aile kurma durumu içerisine girebilirsiniz arkadaşlar ileriki günlerde. Harekete geç. Bu durumda hakikatinden haberdarsın. İçgüdülerine güvenmen ve kendini sevgiyle savunman gerekiyor diyor.
Ee, burada yaşadığınız bir problemle ilgili içgüdülerinizin doğrultusunda harekete geçmeniz gerektiği ve kendinize güvenerek bu harekete geçmeniz gerektiği. Ee, şöyle de yorum yapabilirim. Başkalarının ağzına bakarak değil de kendi düşüncelerinizle e, harekete geçmeniz gerektiği vurgusunu yapıyor bu kart arkadaşlar. Ve son kartımıza geliyoruz. Eğitim, öğretim ve çalışma bu zamanda yaşam amacına ve kişisel gelişmene yardım eder. Bu süreçte melekler sana yol gösterecek ve yardım edecek. Yani burada bir eğitim durumu söz konusu olabilir. Kursa gidebilirsiniz, okula gidebilirsiniz. İşte bir eğitim durumu söz konusu olabilir. Böyle bir şeyle karşı karşıya kalabilirsiniz diyor. Ya da içinde bulunduğunuz bir problemi araştırarak, kendinizi eğiterek, bilgi edinmeye çalışarak aşabilirsiniz diyor. Ama her halükarda bir problem de yaşasanız, okula da gitseniz, işe de girseniz, herhangi bir sorunla yaşasanız bu sorunla alakalı bilgi edinmeniz gerektiğini, bilgi edinerek, okuyarak, öğrenerek bu sorunu aşabileceğinizi söyleyen bir kart arkadaşlar bu. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.